Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıf tarih birinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. İlk sorumuz ile başlıyoruz. İlk sorumuzda Zitvatorok Antlaşması'nın önemi nedir şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti ile öncelikle şunu bilelim. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanmıştır. on bir Kasım bin altı yüz altıda. Arkadaşlar, bu antlaşma ile bu antlaşma ile Osmanlı Devleti'nin artık eski gücü artık eski gücü olmadığı olmadığı kabul edildi. Ayrıca Osmanlı arkadaşlar bu antlaşma ile Avrupa'da uzunca bir süre toprak elde edemeyecek ve sahip olduğu toprakları da kısa bir süre içerisinde içerisinde yitirmeye başlayacaktır dedik ve birinci sorumuzu zar zor sığdırsak da mükemmel bir şekilde tamamlamış olduk. Peki şunu şöyle atalım, karışmasın. Karlofça Antlaşması'nın önemi nedir? Arkadaşlar, bu antlaşma ile Osmanlı Devleti ilk defa toprak kaybetmiştir. Sakarya Savaşı'na dek, Sakarya Savaşı'na dek sürecek geri çekilme başlamıştır.
Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar duraklama dönemi bitmiş, gerileme dönemi başlamıştır. Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi bitmiş ve gerileme dönemi başlamıştır diyerek ikinci sorumu da tamamlamış oluyorum. Üçüncü sorumda Belgrad Antlaşması'nın önemini yazınız şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Arkadaşlar bu antlaşma ile Osmanlı Devleti'nin batıdaki bu antlaşma arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin batıdaki son kazançlı antlaşmasıdır. Osmanlı Devleti'nin ne dedik? Osmanlı Devleti'nin batıdaki son kazançlı antlaşmasıdır. Bu antlaşma ile Karadeniz'in tamamen Osmanlı'ya ait olduğu kesinleşti arkadaşlar. Karadeniz'in tamamen Osmanlı'ya ait olduğu kesinleşti. Rusların boğazlara olan tehdidi bir süre engellendi arkadaşlar. Rusların boğazlara olan tehdidi bir süre engellendi diyerek üçüncü sorumu da mükemmel bir şekilde cevaplamış oluyorum arkadaşlar. Aşağıda verilen kelimelerin açıklamalarını yapınız şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Melik nedir arkadaşlar? Melik belirli bir toprağa sahip olan, toprağa değil toprağa arkadaşlar bu arada belirli bir toprağa sahip olan ırkı temsil eden bir padişaha verilen isimdir. Verilen isimdir. Yani kısacası padişaha verilen isimdir şeklinde de yorumlayabiliriz. Atabey arkadaşlar eski Türk devletlerinde özellikle Selçuklu Devleti'nde Şehzadelerin eğitimi ve veya diyelim eğitimi veya bağımsız olarak bir eyaletin bağımsız olarak bir eyaletin yönetimi ile ilgilenen vezirdir arkadaşlar. Peki. Siyasetnameye geçmeden önce şöyle çizelim, karışmasın. Şurayı da şöyle çizelim. Şuraya yazacağız. Siyasetname arkadaşlar Arap, Fars ve Türk edebiyatlarında devlet adamlarına siyasi anlamda yöneticilikle ilgili detaylı bilgilerin verildiği bir tür. Yazalım mı? Yazalım. Arap, Fars ve Türk edebiyatında devlet adamlarına, devlet adamlarına siyasi anlamda yöneticilikle ilgili detaylı bilgilerin verildiği verildiği bir türdür arkadaşlar. Cihan Nüma en eski coğrafya kitabımız arkadaşlar. En eski coğrafya kitabımız kitabımızdır yazalım. Kalemiye, bürokrasi, diplomasi ve mali işlerden sorumlu kişilere deniyor arkadaşlar. Bürokrasi, diplomasi ve mali işlerden sorumlu Osmanlı'daki kişiler. Son olarak ilmiyemiz varmış. Arkadaşlar ilmiye ise Osmanlı döneminde din, yargı ve öğretim işleriyle uğraşan devlet görevlileri sınıfına denir. Hemen yazalım. Osmanlı ne dedik? Ee, Osmanlı döneminde diyelim. Osmanlı döneminde din, yargı ve yönetim işleriyle uğraşan Devlet görevlileri sınıfına denir. Bakalım bir okuyalım, yanlışlık olmadı değil mi? Osmanlı döneminde din, yargı ve yönetim işleriyle uğraşan devlet görevlileri sınıfına denir diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde cevaplandırmış oluyorum ve boşluk doldurmalarıma geçiyorum. Aşağıdaki boşlukları doğru bir şekilde tamamlayınız. Peki tamamlayalım. Osmanlı Devleti tarafından Avrupalı ülkelere verilen ekonomik ayrıcalıklar arkadaşlar kapitülasyon denir. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma Ferhat Paşa Antlaşması'dır. Sıdır. bin altı yüz kırk beş yılında başlayan Girit kuşatması arkadaşlar tam yirmi dört yıl sürmüş ve bin altı yüz altmış dokuzda tamamlanmıştır. Tamamlanmıştır. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında bin yedi yüz on sekiz yılında imzalanan Pasarofça Antlaşması ile Lale Devri başladı arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması ile Lale Devri başladı. Ve son sorumuz Bağdat Fatihi olarak bilinen Osmanlı Padişahı arkadaşlar dördüncü Murat'tır diyerek dersimi mükemmel bir şekilde sonlandırmış oluyorum. Evet arkadaşlar, yeni hazırlık, yeni yazılı hazırlık çalışmalarından ve konu anlatımlarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. İstek videolarınız varsa yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.